Kaç zemheri geçmeli senden önce? Kaç kez daha baharı karşılamalı tomurcuklar? Söyle, bir ömre bu büyüklükte kaç bekleyiş sığar? Bir gün baksam ki gelmişsin, bir güvercin gibi yorgun uzaklardan yar. Gözlerinde bir bitmez, bir tükenmez güzellik, saçlarında ilkbahar. Bir gün baksam ki gelmişsin, gülüşünde taze serin bir rüzgar. Ellerin yine eskisi kadar güzel, çiçek açmış, dokunduğun bütün kapılar. Bir gün baksam ki gelmişsin, hasretin içimde sonsuzluk kadar. Şaşırmış kalmışım, birdenbire çaresiz. Dökülmüş yüreğime gökyüzünden yıldızlar. Bir gün baksam ki gelmişsin, ne yüzünde bir gölge, ne dilinde sitem var. Tozlu papuçlarını gözlerime sürmüşüm, benim olmuş dünyalar, benim olmuş dünyalar.